Bugün Bükreş'teyiz. Lumina Eğitim Kurumları'yla ADVU Diyalog Derneği'nin yapmış olduğu iftara davetliyiz. Şu an bulunduğumuz yer Çavuşesku'nun sarayı olarak bildiğimiz dünyanın en ağır binasının misafirhanesindeyiz. Çok güzel bir yerde iftar yapacağız ve bu güzel yerde Romanya'nın siyasetçisinden, sanatçısından, sporcusundan, eğitimcisine varana kadar çok değişik değerli simalarının bulunduğu bir iftar programı olacak. Şimdi biz de programa geçiyoruz.
Cred că e nevoie de moderație în toate și Ramadanul te învață lecția moderației, e nevoie de credință în viața noastră și e nevoie de înțelegere între noi. O astfel de seară ne reamintește toate aceste lucruri.
Ce se întâmplă în școala asta. Suntem foarte mulțumiți, foarte fericiți că am făcut alegerea asta și tot timpul recomandăm și altora care și aducem cât mai mulți copii în școala asta. Pentru că merită. Și copiii și școala. Pentru mine, voi sunteți un exemplu. Pentru mine, ca român, sunteți un exemplu de comunitate. Oriunde în lume voi vă adunați, vă susțineți, vă ajutați. Cred că noi avem multe de învățat de la voi.
Păi să vedem cum facem să le unim pe toate. Ce ar putea să aibă în comun Ramadanul, luna Ramadanului, cu domnul Fethullah Gülen și ADVU. Putem să găsim o linie conducătoare care le unește pe toate, într-un singur cuvânt, lumină. Pentru că domnul Gülen e un om ca o lumină. Ramadanul ne aduce lumină în inimă, în suflet și în gând, ne trezește inteligența spirituală, ca să putem să înțelegem că împreună putem mai mult și că în lumea din jurul nostru se pot schimba lucrurile doar dacă valorile care ne luminează nouă sufletul le împărtășim și celorlalți. The light that populates our hearts, that brings us together today.
Lumina.
So there was it, lumina.
Okay, very well. Thank you very much.
Okay.
Am foarte mulți prieteni turci, cunosc sărbătoarea Ramadanului și îi admir pe toți cei care reușesc să țină cu adevărat această sărbătoare, care este în special o sărbătoare a spiritului, a puterii de a merge mai departe, a înțelegerii pentru ceea ce înseamnă comuniunea și vă felicit și pentru această seară și pentru premiile pe care le-ați oferit.
Apreciez mult prezența și activitatea ADVU în spațiul românesc. Era nevoie de așa ceva. Pentru că avem nevoie de post. Postul ne aduce într-o legătură mult mai apropiată cu Dumnezeu.
Ramazan'ı seviyor mu Romenler?
Ramazan'ı seviyorlar. Özellikle iftarlar Çok özel bir anlam taşıyor. Beraber Türk yemeklerini zaten çok sevdikleri için iftar da güzel bir vesile oluyor. Ama onun ötesinde tabii ki bir araya gelmek. Bir de iftarın bir manası, biz Türkiye'de işte arkadaşlarımızı, dostlarımızı, akrabalarımızı çağırırız. En yakınlarımızı çağırır, iftar yaparız beraber. O anı beraber yaşarız. Bunu anlattığımız zaman onlar da kendilerini daha değerli hissediyorlar. Ve böylece unutulmaz bir akşam geçmiş oluyor. ADVU da buna vesile olmuş oldu bugün.
I am very glad to be celebrating Ramadan today and the whole spirit of the month of Ramadan. I am very happy to share this common effort to have interfaith dialogue, peace, and I'm very thankful for all the initiatives that are done so that we get to meet each other, we get to spend time each other, and we get to know more about each other.
Ramazan en güzel ay yılda. Normal beğeniyoruz, buraya buluşuyoruz. Artık şey oldu, her yıl buraya arkadaşlar beraber de buluşuyoruz, konuşuyoruz, memnunuz. Güzel geçiyor. Artık kardeşiz. Ne diyebilirim?
Yeterince söyledin söyleyeceğini. Kardeşiz. Kardeşten ötesi yok. İyon Bey kendisi Romanya'da önemli akademisyenlerden, aynı zamanda gazeteci. Türkçe de biliyor çünkü Türkiye uzmanı kendisi. Türkiye ile alakalı bir şey olduğu vakit herhalde sizi buluyorlar, değil mi?
Evet, evet.
Ahmet Bey, bu akşam biz geleneksel olarak düzenlediğimiz iftar programlarından bir tanesini daha gerçekleştirmiş olduk Marriott Otel'de. Çok şükür Romanya'nın ve özellikle Bükreş'in değişik kesimlerinden insanları bir iftar sofrasında bir araya getirmeyi Allah nasip etti bizlere. Akademisyeninden, siyasetçisinden, din adamlarından, kültür camiasındaki insanlardan, basın mensuplarından insanlar bu akşam buradaydılar. Bu insanlar bu vesileyle bizim hizmetimizi tanımış oluyorlar, büyüğümüzü tanımış oluyorlar. Bizim kendi değerlerimizi tanımış oluyorlar. Bizim onlardan öğreneceğimiz şeyler olduğu gibi belki onların da bizden öğreneceği şeyler olabilir. Bu vesileyle biz mesela bugünkü programda AFSV'nin paylaşmış olduğu hizmet değerlerini de bugün misafirlerimizle burada izletme fırsatı bulduk. Onların izlenimlerini aldık daha sonrasında. Ama tamamen diyalog ve hoşgörü etrafında hizmetimizi tanımak için, büyüğümüzü tanımak için insanlar buraya geliyorlar. Bu bizleri de mutlu ediyor. Onlar da buradan mutlu şekilde ayrıldılar. Rabbime şükürler olsun. İnşallah hayırlara vesile olmuştur.
Kısa öz bir soru. Romenler hizmet hareketini seviyor mu?
Evet, Romenler Hizmet Hareketi'ni seviyor mu? Gerçekten bu soruya cevap vermek benim açımdan kolay. Çünkü ben burada hem okullardaki kurumlarımızda çalıştım, hem de buradaki Diyalog Derneğimizde şu anda görev yapıyorum. Gerek okullarımızdaki yönüyle olsun, gerek derneğimizdeki dostlarımız ve çevremiz yönüyle olsun, insanlar hizmeti çok seviyorlar. Neden seviyorlar? Çünkü hizmetten insanlar sadece pozitif hareket görmüşler, müsbet hareket görmüşler. Dolayısıyla insanın fıtratında güzele karşı bir meyil vardır. Dolayısıyla bu insanlar da bu güzelliğe karşı meyil ediyorlar ve bize teveccühlerini her fırsatta bildiriyorlar.